Neyse numaramı söylüyorum, yes. 0531 031 31 69.
E şimdi babam dedi ki
İyi.
ben dedi seni dedi yollarken karnın boş yollamadım dedi. Sen karnın dolu geldin dedi.
İyi.
Ya dedi nikah tekrardan kıyılacak ya da ben abilerini Diyarbakır'a yolluyorum dedi. Sana kalmış.
Ma ben sürekli senin düğününe para vereceğim. Babana sıra para versin yapayım.
Düğün istemiyoruz zaten konu nikahta. Tekrardan adım belli olsun dedi şimdi.
Ne istiyorsun nikah? Bir tane meleğin yanına gideriz, yapacak bir şey yok.
Yani dul kadınsın dedi, adın çıkacak karnın dolu geri geldin dedi. Ben seni karnın dolu mu yolladım dedi.
Ya ama niye yayında kamera işte fahş konuşuyorsun yine?
Nerede konuşalım bunları? Telefonun yok, bir şeyin yok. Ne soruyorsa çocuklar ne oldu?
Ben sana yedim.
Cinsiyet belli mi? Testler yapıldı mı?
Cinsiyet daha belli değil mi canım benim?
Değil daha.
Allah Allah ya. Bu niye böyle oluyor? Bu nesi var onun? Şey yap, bak nasıl alırsın cinsiyeti karı ya da erkek oldun. Tamam. İki zıpla, baktın sesi çıkmıyor, kesin erkektir. Rahatsız olmaz. Ama baktın sesi çıkıyor, karıdır. Yani kız, bebek. Küçük bebektir, o üzülür yani ağlar, korkar.
Zor.
Hastane gitmeye gerek yok.
Gerçekten. Ha bir de evde doğurayım.
Tövbe. Sürekli işin gücün işte fahş olmuş bu yayındayken.
Sırf ne hastaneye gitmeye gerek yok diyorsun. Niye gitmeyeyim? Her ay kontrolüm var. 3 tane gül atmayla buna fakir ödeyemezsin.
Ya sana gitmeye ya bir tane ebe getiririz köyden, ne olacak sanki? Masraf işin gücün.
Ay istemem ben ebe bebe.
Senin varlığın masraf, yokluğun masraf. Hep masrafsın sen benim, ben ne hale getirmişsin ya. Ben her gün gelip sana üç çiçek gönderiyorum yayındayken. Nafaka.
3 tane gülle ben bu çocuğun bezini mi alacağım? Mamasını mı alacağım? Kundağını mı alacağım? Doktoruna mı gideceğim?
Ya sen mama alma zaten, ana sütü ilk ay önemli. Bak ben hiç ne hale
Ben ne yiyeceğim vitamin? Hani bak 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 yine üzüldü çocuğum. Bak bak tekme atıyor bana bak. Bak görüyor musun çocuğum?
Ya bir şey.
Baban daha şimdiden cimrilik yap. Çekil. Çekil sinirimi bozma. Ben kendime bulurum çocuğuma bakacak başka bir. Üh.
Ona vitamin olarak bir valla suratıma kapattı. O mami 40 07 abi.